Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Royal Pass'i açacağız. Ben sabah beşte gelmiş ama ben sabah beşte mışıl mışıl uyuduğum için sabah gördüm. Vural abinin videosunu gördüm arkadaşlar. Ben de dedim ki hemen ben de açayım, ben de videoya çekeyim dedim. Şimdi hemen bir bakacağım. Ben de sizlerle birlikte daha yeni bakacağım. Evet, hemen bir başlayalım o zaman ya. Bir bakalım setlere. Şöyle bir setçiğimiz varmış. Saçı bayağı iyiymiş ama. Harbi de saçı iyiymiş. Set de güzel yani. Devam edelim şimdi. Burada bir tane kılıcımız var ve benim kılıç desenim yoktu arkadaşlar. Bayağı iyiymiş ama turuncu falan. Güzel, ben bunu kullanırım. Şimdi devam edelim. Burada bir uçağımız var. Burada dansçımız var beleş ama bu çirkinmiş. Zaten böyle dansçılar hep çirkin oluyor. Böyle bir kaskımız var. Güzelmiş ama daha güzel kask desenleri var bende. Bu ilk desanslı şey emojimiz Z P'deki. Gördüğünüz gibi ama güzelmiş. Bir daha bakayım. Harbi de güzelmiş. Bu da silahımız. Son silahımız. Tamam, devam edelim. Evet, ilk destansı setçiğimiz burada. İsmi neymiş? Yürüyen ölü seti. Bayağı iyiymiş ama yeşil canavar gibi. Harbi de güzelmiş. Ben bunu kullanırım bu arada. Set çok güzel çünkü aa, ilk yükseltilebilir silahımız. Bu bizim beşinci silahımız olacak herhalde, yükseltilebilir. Uzi'ye gelmiş. Uzi de güzel oldu. Uzi'de yoktu yükseltilebilir. Bir ölüm duyurusuna bakalım hemen. Bayağı iyiymiş lan. Ölüm duyurusu güzel. Diğerlerine göre bence güzel olmuş. Burada bir S on iki K'mız var. Bu da güzelmiş. Böyle mavi. Burada ikinci beleş setimiz var. Bu ne yapıyor oğlum lan? Yine güzelmiş ya. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Devam edelim. Burada bir çantacığımız var. Çantacık da güzelmiş. Tamam, devam edelim. Renkler birbiriyle uyumlu olmuş. Burada bir çerçevemiz var. Burada da deseni var zaten. Hemen devam edelim. Burada yetmişte de güzel bir setimiz var ama harbi güzelmiş bak. Siyah beyaz uyumlu olmuş arkadaşlar. Şimdi devam edelim hemen. Burada ikinci destansı setimiz var. Ay set diyorum, emojimiz var. Konuşamadım. Güzel. Silah falan patlıyor. Güzel olmuş. Bu B P benziyor lan. Uzaktan bakınca harbi B P benziyor. Bu da güzel. Kullanırız. Şimdi devam edelim. Burada bir A V M desenciğimiz var. Benim bir tane vardı ama bu daha güzel olmuş. Bunu da kullanırız. Hemen bakacağız tabii bunlara da. E, burada da zaten setimiz var. Asıl olaycığımız da bu set. Bakıyoruz. Animasyonuyla birlikte gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Şimdi hemen açalım o zaman ya. Royal Pass güzelmiş çünkü hemen açalım ya. Biz hemen gelelim pas yükselt'e tıklayalım. yedi yüz yirmiye Elite Pass tamamdır. Ve arkadaşlar görüyorsunuz. Elite Pass'ımızı açtık arkadaşlar. Hemen bir bakalım seviye kaça açacak. altı attı. Hemen ala tıklayalım.
Ödüllerimize de bakalım. Koleksiyonumuz da arttı. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir setçiğimiz var. Böyle bir tane yüklük verdi. Güzel güzel, bayağı iyi. üç yüz altmış bundan verdi. Ve bu setçiğimiz de verdi. Güzel, bayağı iyi bence. Biz bunu yükseltiriz. Yükseltiriz ya. Ben Uzi'yi beğendim arkadaşlar. Bu setçiğimiz de güzelmiş. Bunu da beğendim. Gözüne baksanıza. Harbi güzelmiş. Şimdi hemen bir bakalım ya. Dur bir dakika. Ben şu istekleri bir engelleyeyim arkadaşlar ilk önce hemen. Şöyle kendimi meşgule alayım. Tamamdır. Hemen bir atölyeye gelelim. Yükseltebiliyorsak o silahı yükselteceğim diye. Ama bir bakayım bende kaç materyal var. Onu alınca yükseltebilir miyiz? Hemen bendeki olanları göstereyim bir ilk. Hemen gelelim, mevcuta tıklayalım. Bende üç tane varmış. Gördüğünüz gibi bunu iki yapmışım. Bunu üç yaparız. Sıkıntı yok. Bunu da fulldü zaten. üçü de Royal Pass arkadaşlar. Şimdi dört olacak elli yapınca. Videomuz bu kadardı. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir like'ınızı bir daha abone alırım. Bu arada bu ile ekranımı nasıl büyüttüğümü söylüyorsanız arkadaşlar, çıkan kartlarda var videosu. O videoyu da paylaştım zaten. Çıkan kartlarda göremezseniz de oradan yapabilirsiniz. Bu arada burada kaldı. Ben de burayı düzelteyim. Allah'a emanetsiniz.